Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Bu videoda 1 milyon 535 bin TL'ye bayilere gelen yeni Renault 5 E-Tech elektrikli modelini inceleyeceğiz. Gelin hep beraber yakından inceleyelim. Arkadaşlar, yeni Renault 5 gerçekten çok şık bir ön tasarıma sahip. LED farlar, LED gündüz farlar bizi burada karşılıyor. Hemen şöyle yan tarafa geldiğimizde ise 18 inçlik tekno elmas kesim alaşımlı jantlar var arkadaşlar. Hemen yan tarafta hızlı şarj ve normal şarj girişi. Üst tarafta ise LED bir ekran var. Batarya şarj olduğu zaman gösteriyor bizlere. Şöyle yan tarafa geldiğimizde ise çift renk detayı gerçekten çok şık olmuş. Hemen şöyle bir aracı çalıştırıp iç kısmı sizlere göstereyim. ChatGPT ile entegreli, tamamen internette olarak geliyor. Ücretsiz olarak. Bu modelimiz 52 kW'lık olduğu için 400 kilometrelik bir menzil sunuyor. Bakın gayet şık bir dijital ekran, dijital multimedya ekran burada bizleri karşılıyor. Şöyle arka tarafa doğru geldiğimizde ise şöyle sizlere arka tarafı da göstereyim. Siz yeni Renault 5'i tercih eder miydiniz? Yorumlarda buluşalım.